Arkadaşlar sabahtan beri sürekli
Merhaba. <laughs> Arkadaşlar sabahtan beri çekmeye çalışıyoruz
çok kötü.
Nesne.
ama baskın yiyoruz. Ben seçiyorum.
Bak sen ne yapıyorsun,
Bu.
Bu.
bir şey yapmıyorum nesne.
Seçemedim ya.
Seçtin.
Ben öyle. Yanıma gelsene, gelemem neden işte gelmem çok özür.
Bu.
Bu.
Saha misafirler erken bıtmışlar.
Sonuncusunu seçiyorum. Bu.
Soygun. Şunların kafasına bir tane vuracağım şimdi ilk.
Misafir yavrum.
Hayır.
Tım yavrum.
O lan dibillerde
Altıda durun.
Ne hası yavrum.
duruyorum. Öldü ikizin.
Anlıyorum şimdi.
Mini ikimiz kaldı, kafamıza vurmuyor.
Misafirler olmasa gelir yavrum. Sen yanıma da. Başka mısın?
Altıda duruyor ha.
Ne zaman ayırmıyorsun? Yanıma da gelmezsin bence.
Ben ay yine bir var ama.
Ya Eren kazandı.
Aa, ikiyi de durdum.
Yavrum. Günaydın yavrum.
Arkadaşlar yalnız bu haksızlık oluyor.
Tım yavrum. Haşa yani ey.
Arkadaşlar sürekli her tur oynuyoruz.
Ne haç.
Reklam geldiği zaman bir kayıt kapanıyor, durduramıyoruz.
Bütün mü evet. Arkadaşlar boye anladım.
Evet ya.
Tamam işte tamam <laughs> sayılmıyor.
Oğlum bismillah.
Bismillah.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fatma da biliyor ha. Of. Of ne of.
Eren nereden geldin yine ya?
Buradan geldim. Bak alttan git.
İşim bitmedi mi daha?
Şuradan dön.
Bıtı.
Geldi. Aa, ilk o geldi.
Sonra da ben geldim.
Burada yap.
Arkadaşlar Eren. Bu hala benim ikizim hala burada duruyor.
Tamam mı?
Senin ikizin orada duruyor da ikizin hiçbir şey bile yapamaz.
Sana yemin ederim traktörü devirdi. O fotoğrafı attığım zaman traktörü devirdi.
<laughs> İkizim ağlıyor.
Bebek gibi.
Yanlışlıkla
Eren bunu çek, burada benim şeyim var.
Hayır.
Dur bir dakika.
Yanlışlıkla derken o an kullandığımı bilmiyordum.
Aa bir dakika dur, şunu şöyle yapalım.
Hı.
Yani tam yokuş aşağıymış.
Tamam, tekrar oyun olsun.
Görünce tabii
Eren birbirimize atmayak.
Ama bunlar ama arada birbirlerimizin önüne değebilir.
Dedim
Beni de öldürecek. Hayır, hayır. Ben sizi öldürürüm. Sen bir yürü git.
Eren ikizim
Oo.
Bana atsan ben de kazanırım.
kazandı.
Traktörü devirdi.
Senin ikizin.
Terse düştü, traktör onun üstüne devirdi.
Ama ikizin hakkını helal etmeli, ben öndeyim değil mi onda?
Böyle yan düştü. Ben bu fotoğrafı attığım zaman cevap vermiyor, kesti. Sonra Fatoş dedi abim traktörü
Evet.
8.
devirmiş.
İkizim benden önde.
8. Oğlum ne oldu lan?
Kasım ezilmesi oldu.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu kutulara değmeyin ha, yoksa onlar yavaşlatır bizi.
Hiçbir nokta misafirler o yüzden geliyordu.
Hayır.
Evet.
İnşallah ölmem. Allah'ım.
Mina sen bak karnını betona koymuşsun.
Hı.
Eren biraz geriye doğru gel aşkım.
Hı.
Normalde mesajlaşıyorduk yani her zaman. Traktör kullandığı zaman ağrı mısın?
Bir dakika ben öldüm. Arkadaşlar yemin ediyorum kazandık vallahi, çok saçma.
Çok söyle ağrı mısın? Onun yerine aslında ama misafirler fırınına bağlı tatlım.
Ben üçüm.
Ben bunları geçeceğim.
Misafirlerin durumuna bağlı.
Ben bu ikisini geçeceğim.
Akşam buluşacak mıyız diyorum.
Ben de geçeceğim. Ben zaten öndeyim.
Misafirlerin durumuna bağlı tatlım.
Oğlum bu ne ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bulamıyoruz. Bismillah. Hayır, hayır, ay aga be.
<laughs>
Bir tek meyve yapabildi.
Eren iki. Meva nasıl yapıyor ya?
Meyve hangi renk biliyor musun?
Bak traktör.
İşte bunun mutlu bu yani hayır.
Kırmızı kim?
Benim.
Ben de griyim.
Vardı yani.
Koyduk Eren.
Evet.
No kirli. Bak bir şey yazmışsın.
Ya bu bir dakika lan, evet ya, araba maviş maviş arabalar var, pembiş pembiş değil mi? Ama arabalar da değil. Bizim hariç.
Evet. İkimiz de olduk.
Meva oğlum yes. Oğlum.
Meva 3 olmuş.
Oha. Yuh.
Ben de 3'üm.
Oğlum bu ne çok zor. Hayır.
Araba geliyor.
Oğlum hayır. Hayır. Araba geçmemeli benim üstümden. Ah! Dört oldum.
Meva'yla 4.
Sen de Meva kazandın.
Meva çak.
Şaka şaka, Meva'yı dövdük.
Evet.
Şaka mı? Şaka mı yoksa gerçek mi? Şaka şaka. Bir tane.
Herkes puan aldı. Herkes puan aldı.
Astım. Ama ben kazandım. Arkadaşlar abone olun, like atın, hadi bu görüşürüz.